Ey yerlerin ve göklerin ve bu ikisi arasında bulunan her şeyin yoktan var edicisi Allah'ım sana tevekkül ettim vekilim sensin sana iman ettim sahibim sensin sana sığındım sırdaşım sensin sana bağlandım dostum sensin sana tutunuyorum bütün varlığımla. Kimsenin beni yere yıkmasına izin verme Allah'ım. Allah'ım, kaldırmakta zorluk çekeceğim imtihanlardan sana sığınırım. Beni ve sevdiklerimi dertlerin en zoruyla imtihan etme. Ya Rabbi, sana açılan ellere dua eden gönüllere mucizelerini gönder Allah'ım 99 adının hürmetine içimizden geçenleri hayırlısıyla bize nasip et Allah'ım Sen affedicisin Affetmeyi seversin beni de affeyle Allah'ım amin